Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 5 tane mega altın, bir tane 1 milyar ödül yağmuru, bir tane elmas 7, bir tane altın gol, birer tane de 30'a katla ve süper altın kazıyacağız. 2 gündür isme kazıma yapıyoruz. Her yönden ve mega altınlar boş çıkıyor. 2 tane de şey kazıdık galiba. 1 milyar ödül yağmuru. Ondan da ikramiye bulamadık. Bakalım şansımız arkadaşlar. Kader bir gün bize de gülecek. Bakalım. 30'a katladan başlayalım. Cengiz Naci Keskinkaya arkadaşımızı 30'a katla kazıyoruz. 27, 3, 43, 17, 9, 21, 24, 4, 13, 26, 45, 11, 47, 46, 8, 34, 31. Rakamlardan herhangi bir ikramiyemiz yok. Atnalı, kolye ve yüzük. 30'a katlamız boş arkadaşlar. Kadir Daştangil arkadaşımıza süper altın kazıyoruz. 20.000, 1500, 1500, 2 milyon, 30, 60, 500, 500, 2 milyon. 2 tane 2 milyon var. Üçüncüsü yok. Kolye, taç ve atnalı. Süper altınımız da boş her zamanki gibi. Seray Suzan arkadaşımıza <clears throat> pardon, ona elmas yedili kazıyoruz. Evet, Seray Suzan arkadaşımıza elmas yedi. Evet, ilk 4 sıra boş. Bayağı boş geçtik. Umarım bonus kısmı doludur. Nar, pasta ve yıldız. Bu kartımız da boş arkadaşlar. Hasan Tacer arkadaşımıza altın gol kazıyoruz.
4'e 8, 5'e 8, 4'e 5, 3'e 7, 5'e 6, 3'e 4, 2'ye 3. Buradan da komple gol yedik arkadaşlar. Mega altın kazıyoruz. Nurşen Yüvrük kızı Özge için mega altın kazıyoruz. 17, 21, 22, 13, 30 ve 5. 10, 3, 9, 23, 20, 24, 1, 28, 14, 4, 27, 7, 19, 26, 29, 25, 2, 6, 15, 12. Rakamlarımız boş arkadaşlar. Yumurta, yat, yıldız ve tatil. Bu mega altınımız boş. Zaten megalardan çoktan belli herhangi bir ikramiye bulamıyoruz. Ayla yürüyen arkadaşımıza mega altın kazıyoruz. 2, 23, 26, 25, 18 ve 1. 13, 4, 5, 9, 12, 16, 3, 20, 20, 20, 20. <laughs> İki tane 20 çıktı yan yana. 14, 21, 22, 28, 8, 17, 10, 30, 29, 19, 15. Çıksaydı şaşardık değil mi? Evet, burada 200 lirayı bulduk.
Burada en sonunda bir 200 lira ikramiye çıktı. Teşekkür ediyoruz arkadaşımıza. Tayfun Şenol. Mega altın kazıyoruz arkadaşımıza. Bol şanslar. 23, 26, 17, 10, 3 ve 13. 18, 6, 29, 27, 22, 1, 16, 21, 11, 8, 7, 2, 24, 4, 15. 15'te yok. 14, 19, 28, 25 ve 20. Rakamlardan çıkmıyor. Bu kaçıncı? Üçüncü. Evet. Kedi, ev, <clears throat> pasta ve tatil. Bu mega altınımız da boş. Serkan Savaş arkadaşımıza mega altın kazıyoruz. 19, 1, 18, 12, 4 ve 9. 2, 25, 30, 26 ve 2. 5, 16, 24, 13, 27, 17, 14, 8, 11, 28, 3, 15, 23, 7, 29. Evet, rakamlardan yine yok. Atnalı, yat, <clears throat> kedi ve kasa. Bu mega altınımız da boş. Geçtik en son mega altın. Savaş Aker arkadaşımıza kazıyoruz. Mega altın.
3, 15, 4, 25, 20 ve 11. Umarım bundan ikramiye çıkar. 22, 18, 21, 30, 13, 2, 23, 5, 7, 26, 16, 27, 28, 22, 29, 6, 1, 12, 10, son rakam 14. Evet, rakamlardan yine bulamadık tabii ki. Yıldız, ev, taç ve yüzük. Evet. Bu kartımız da boş. <clears throat> En son kartımız 1 milyar ödül yağmuru. Nursen Durmaz, Asuman Kaya. Arkadaşlarımıza kazıyoruz. Arkadaşlar bu karttan iki kişiye kazıyoruz. Eğer ola ki büyük ikramiye görüyorsunuz çıkmıyor. Ola ki büyük ikramiye bulursak birer milyondan 2 milyon paylaşacağız. Buna çıkıyormuş. 34, 29, 40, 46, 35 ve 33. 17, 15, 12, 37, 41, 22, 39, 43, 16, 28. <clears throat> Evet, bir tane kupa geldi. Kaç paraymış? 300. Evet, kupadan nihayet 300 TL'yi bulduk. Devamı 42. 42'miz yok. 36, 26, 31, 4, 10, 11 2 7 19 18 44 30. Evet, buradan kupadan <clears throat> 300 TL ikramiyemiz var. Bonuslara bakalım. Yumurta, taç, yüzük ve kolye. <clears throat> Ne kazandık arkadaşlar? 800 TL'lik, 810 TL'lik kart kazıdık. 300 buradan, 200 buradan, 500 lira çıktı. Nihayet en azından biraz 500 şeylere yaklaşabildik kazıdığımız rakamlara. 310 TL zararımız var arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar, kart isteğinde bulunmaktan çekinmiyoruz. Daha çoğunlukla benim isteğim videolara bakıp kart isteğinde bulunmayan arkadaşlar var. Bu şans arkadaşlar. Kazıyoruz işte, bakın buradan 300 çıktı. Buradan 200 çıktı. Bu şans. Diğerlerinden de 300-500 çıkabilirdi. Alıyor, atıyorum 2000-3000 lira da çıkabilirdi. <clears throat> Kart isteğinde bulunmaktan çekinmiyoruz arkadaşlar. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.